Stres ve heyecan yaşadığında midende kelebekler uçuştuğunu fark ettin mi hiç? Veya kaygılandığında midende hareketlenmenin arttığını, ağrıdığını gözlemledin mi? Bu çok insani bir durum. Çünkü araştırmacılar beyin ve bağırsak arasında çok güçlü bir bağlantı olduğunu söyler. Beynimiz gibi bağırsaklarımız da sinir hücreleriyle dolu. Milyonlarca sinir hücresine sahip bir sistem aslında. Ve bu yüzden ikinci beynimiz denir bağırsaklara. Ve ilginç bir şekilde gayet kendi kararlarını verebilen bir organ. Tıpkı beynimiz gibi. Diğer organlar gibi her an beyinden gelen mesajlara ihtiyaç duymuyor mesela. Enterik sinir sistemi sayesinde beyinden bağımsız kendi fonksiyonlarını yönetebiliyor. Hal böyle olunca bu kadar aktif bir organın, yani bağırsakların psikolojimiz üzerindeki etkisini de normal karşılıyorum. Bunun en önemli göstergesi vücuttaki serotoninin tahminen yüzde seksen doksan civarının burada salgılanması. Serotonine dair tüm salgı beyinde sanılır ama çoğunluk bağırsak sistemindedir. Serotonin bağırsağın çalışma sisteminin yanı sıra psikolojik dengemizle ilgili çok önemli bir nörokimyasal. Depresif ruh hali, kaygı, endişe, stres durumlarıyla doğrudan ilişkili. Bununla beraber stres ve kaygıya uzun süre maruz kaldığında vücudunda salgılanan hormonlar, nörokimyasallar bağırsakta bir takım değişimlere sebep olur. Bunlar da tepki olarak kramplara, sindirim düzensizliklerine, mide bulantılarına, iştah kaybına sebep olabilir. Bunların birçoğu vücudun dengeye gelmesi için bir tepki. Vücudunda bu olayların meydana gelmesi seni kaygılandırmasın. Bunlar bedeninin doğal bir tepkisi. Doğal bir hale dönüşebilmek için aslında bir sinyal gibi. Dikkat etmen gereken en önemli şey, kaygılı bir yapıya sahipsen şayet ruhsal olarak vücudundaki küçük hareketleri bile zihninde felaketleştirebilirsin. Ya da karnındaki hareketlenmeyi bir hata yaparak internette araştırmaya kalktığında nelerle karşılaşabileceğini tahmin ediyorsundur. Google'a karnım ağrıyor yaz mesela. Ne çıkıyor karşına gör. Mesela yaşadığın bir gaz sıkışmasıdır sadece ama onu sadece araştırdığın için ciddi bir sorun mu var şeklinde paniğe kapılabilir, zihninde daha da büyütebilirsin. Bu süreçler başka bir sağlık durumundan kaynaklanmadığı durumda yapman gereken stresini, kaygını yönetmek olacaktır. Ben danışanlarıma bu noktada düzenli meditasyon yapmalarını sıklıkla öneriyorum. Buna dair kanalımızda birçok egzersiz var zaten. Onları düzenli yapabilirsiniz. Belki şimdi bedeninizdeki duyumsamalara dair kısa bir uygulama yaparak da bunun nasıl bir şey olduğunu birlikte keşfedebiliriz. Şimdi sizin için rahat bir pozisyona geçin, oturun. Oturduğunuz yerde sırtınız düz, boynunuz dik, yüzünüz, omuzlarınız gerginse biraz onu serbest bırakabilirsiniz. Gözleriniz kapalı ya da açık. Ve nefesinizin vücudunuza girip çıkışını gözlemleyerek tüm dikkatinizi nefesinize getirin. Nazikçe nefes alın ve nefesinizi verirken nefesinizi takip edin. Vücudunuzdaki akışına odaklanın.
Her nefeste göğüs kafesinizdeki, karnınızdaki hareketi keşfedin. Belki her nefeste karnınızın inişi ve çıkışı, göğüs kafesinizdeki hareket ve ellerinizi nazikçe karnınızın üstüne koyun. Belki bu aralar karnınızda daha fazla duyumsamalar hissediyor olabilirsiniz. Bir el diğer elin üstünde olabilir ya da yan yana. Ellerinizden karnınıza geçen ısıyı fark edin. Karın kaslarınız üzerindeki bu ısıyı hissedin. Ve şimdi karın kaslarınızı serbest bırakın. Gevşediğini hissedin. Nefes alın ve verirken nazikçe hareket etmesine izin verin karın kaslarınızın. Her nefeste karnınızın yükseldiğini ve nefesinizi verirken rahatladığını keşfedin. Nefes alın ve nefes verin. Yukarı ve aşağı. Karnınızın nefesinizle yarattığı uyumu takip edin. Her nefeste, an be an. Ellerinizin sıcaklığıyla karnınız her nefeste daha da rahatlıyor. Belki vücudunuz daha da hafifledi, nefesiniz yavaşladı. Karın kaslarınız gittikçe daha da rahatlıyor. Ve ellerinizi, parmaklarınızı küçük küçük hareket ettirin. Serçe parmağınız, yüzük parmağınız, orta parmak, işaret, baş parmağınız. Şimdi nazikçe ellerinizi hareket ettirin.
Ellerinizi indirirken derin bir nefes alın, gözlerinizi açın ve o gevşemenin farkına varın. Şefkatle ve tebessümle.